Şimdi sosyal medyada edilen küfürler, sosyal medyada insanların birbirine hakaretleri ve sonra bizim ne kadar hakkımız var? Mesela ben bir gün Twitter'da biriyle tartıştım. Adam bana dava açtı. Vallahi gittim, Eskişehir'de yaşıyor. Eskişehir'deki hakimlerimizi, savcılarımızı da alkışlıyorum. Çünkü bayağı hızlı bir karar aldılar. Bayağı böyle 15-20 günde hızlı bir karar aldılar. Yani ben adam öldürsem 15 günde bu kadar acil karar almazdım. Öyle düşünüyorum. Gittim 10 bin lira para ödedim. Orada yaşayan bir zata. Niye? Twitter'da onu hakaret etmişim. Akşama kadar bize o kadar çok küfür edenler var ki. Ben elimi telefonumu alsam, Instagram'da, Twitter'da alsam ama bu saatten sonra artık biz de böyle yapacağız. Bize ne kadar hakaret varsa, küfür varsa ben de hakkımı savunacağım. Şimdi biz biliyor muyuz hakkımızı? Mesela sosyal medyada birine beddua ettiniz. Bunun suçu var mı? Soruyorum. Önemli bir hukukçu Murat Yıldız. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Dün TGRT Haber'deydiniz sabah. Orada izledik sizi TGRT Haber'de.
Evet, evet. Evet, Cem Bey ile yayındaydık dün.
Canlı yayındaydınız. Bugün de bize geldiniz. Sağ olun. Şimdi sosyal medya kullanıcıları dönem dönem hakaret ve küfür içeren yorumlarla karşı karşıya geliyor.
Teşekkür ederim.
Peki biz bu durumda ne yapmalıyız diye ilk soruyu sorsam size.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi teknoloji malumunuz gelişti Tahir Bey. Geliştikçe bizim hayatımızda çok önemli kolaylıklar sağladı. Yani yıllar önce başladığımız telefon bankacılığından bugün bir kilo domatesi dahi markete gitmeden alabiliyoruz. Ya da pandemi sürecinde tüm çocuklarımız internet yoluyla ders görebildiler.
Alabiliyoruz.
Ama olumsuz yöndeki durumlar da aynı hızla koşuyor.
Evet.
En önemlisi son dönemde çok karşılaştığımız sosyal medyadaki hakaretler. Özellikle sizin gibi sürekli basında olan, yayında olan insanlar, siyasetçiler, sanatçılar buna çok maruz kalıyor. Şimdi izin verirseniz bunun mevzuatımızda öncelikle karşılığını izleyicilerimizi de çok sıkmadan çok kısa bir teknik bilgi vereyim.
Lütfen, tabii tabii buyurun. Lütfen.
Bu husus Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesinde düzenlenmiş hakaret suçu.
Evet. Evet.
Burada şuna vurgu yapıyor. İnsanların onur, şeref, haysiyetlerine bir fiil ya da olgu isnat etmek ya da sövmek suretiyle manevi varlıklarına yapılan saldırı hakarettir. Bu insanların huzurunda da yapılabilir, gıyabında da yapılabilir. Yani huzurunda dediğim yüz yüze olabilir, telefonla olabilir ya da bir ileti aracılığıyla da olabilir.
Evet.
Ya da en az 100 kişinin bulunduğu bir ortamda gıyaben de olabilir. Bu teknik anlamda hakaret suçuna ilişkin hususlar. Sizin belirttiğiniz hususa doğru geliyorum.
Lütfen.
Buradaki önemli nokta aleni olarak yapılan hakaretler de yine TCK'da düzenlenmiş. Örneğin bizim şu yayında yapacağımız, yapmayız da siz de yapmazsınız.
Tabii tabii.
Ama yapacağımız bir hakaret aleni hakarettir. Aleni hakaretin mantığı ne?
Kaç kişiye ulaşıldığı, kaç kişinin duyduğu ya da gördüğü bilinmemekle birlikte birçok kişinin görebildiği hakaretler aleni hakaretlerdir. Burada TCK
Ne diyor TCK burada?
düzenlemesinde kişilerin yaptığı hakaretlerin sonucunda hakareti yapan kişiye 3 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezası. Bu temel şekli, cezanın temel şekli. Aleni olursa 6'da 1 oranında artabiliyor. Bir de nitelikli hali var. Kamu görevlisine karşı, kamu görevinden dolayı yapılırsa ya da kişinin dini inançları, siyasi görüşü sebebiyle bir hakaret yapılırsa o zaman da alt sınırı kanun koyucu bir yıl koymuş.
Evet.
Bir yıldan 2 yıla kadar ve
Bana bunu yazın arkadaşlar söylediğin emri. Evet.
2020'nin kahramanları kim? Sağlık çalışanlarımız. Bu konuda sağlıkta şiddet yasası olarak da bildiğimiz yasa çerçevesinde de bir hüküm var. Sağlık çalışanlarına da internet ortamında yapılması halinde yarı oranda yine ceza arttırılabiliyor.
Evet. Şimdi siz bakın Murat Bey çok güzel bir konuya değiniyorsunuz.
Bu teknik anlamında izleyicilerimize sıkmamak adına.
Teknik. İki tarafı mesela siz sonuçta bir hukukçusunuz.
Evet.
Bugün ben birine küfrettiysem size gelirim ya da biri bana küfrettiyse yine size gelirim.
Evet.
Hani siz iki tarafı da kardeşim. Şimdi insanlar bilmiyor. Şimdi sosyal medyada bugün o kadar çok birbirine sayanlar var ki birbirlerine. O kadar çok ağır.
Maalesef.
Şimdi küfürlü yorumlar var. Mesela tazminatlar var. Mesela bana sosyal medyada küfredildi. Ben sinirlendim. Size dedim ki avukatım olarak Murat Bey buna tazminat davası açalım. Ne kadardan başlıyor tazminat davası?
Şimdi hakaret suçunun sonucu olan tazminat davalarında ağırlıklı olarak manevi tazminat gündeme gelmektedir.
Niye ben niye para ödedim mesela? 10 bin lira ödedim ben.
Genel olarak manevi tazminat ödediniz esasen. Aslında maddi tazminat ve manevi tazminat diye tazminat hukukumuzda tazminat türleri var ama maddi tazminat için somut bir zarar lazım.
Manevi ödedim. Küfürün bedeli var mı?
Somut bir zarar lazım ama manevi tazminatta sizin şahsiyetiniz, kişiliğiniz bir saldırıya uğramış. Siz bir elem, ızdırap, acı, keder yaşamışsınız. Veya aileniz bunu duymuş, dostlarınız duymuş, bulunduğunuz pozisyondaki birçok kişi bunu duymuş ve bu sizi rencide etmiştir. Bunun karşılığında bu ödenen tazminat gidermez, onarmaz ama bir nebze olsun giderebilmek adına bir tazminat hükmediliyor. Bunun kıstası nedir aslında? Burada bir, manevi tazminat, hakaret suçunu işleyenin kişiliği, hakarete uğrayanın kişiliği. Hakaret aleni mi yapıldı? Aleni yapılmadı mı? Çünkü aleni yapıldığında düşün, Tahir Sarıkaya olarak sizi milyonlar tanıyor. Bütün milyonlar aleni yapılan bir hakarete bunu duyuyor. Size yapılan hakareti. Burada sizin etkilenme oranınız da domino etkisi şeklinde daha fazla olabiliyor. Bu çerçevede hakim hak ve nesafet kuralına uyarak Oluşan kişide oluşan manevi tahribata göre bir manevi tazminat oranı belirliyor. Bunun şu kadar ya da bu kadar miktarı olur şeklinde belirlememiz doğru değil.
Hmm.
Mevcut duruma göre ama şunu da bir eleştiri olarak belirteyim.
Hmm.
Avrupa'da ya da Amerika'da olduğu gibi manevi tazminat miktarları bizde yüksek değil. Her ne kadar siz 10.000 TL ödemişsiniz, 10.000 TL ödemişsiniz.
Allah Allah. Orada daha mı fazla?
Bu belki bir anlık bir şey. Aslında sizi ben tanıyorum. Hani böyle bir yapıda olmadığınızı da biliyorum.
Tabii tabii.
Ama insanlar sosyal medyada bir tuşla çok kolay hakaret yapabiliyorlar.
Çok kolay.
Çok kolay yapabiliyorlar ve bu işte 3.000 lira, 5.000 lirayla geçiştirildiği zaman her gün yapıyorlar. Hele parası olan her gün yapıyor.
Hmm, doğru.
Onun için aslında bunun limitlerinin biraz daha yukarı çekilmesi lazım.
Hmm.
Manevi tazminat oranlarını ki tabii.
Türkiye'de az mı diyorsunuz?
Yani bu sadece hakaret suçuyla alakalı da değil.
Sizin müvekkilleriniz var değil mi? Böyle insanlar geliyor size.
Çok fazla. Yani
Mesela belki para da kazandırıyorsunuz insanlara.
muhakkak öyle. Para da kazanılıyor. Yani sizin gibi özellikle
Ben mesela bugün sizi buldum sosyal medyada. Google'a girdim. Avukat Murat Yıldız böyle böyle bana böyle böyle küfürler geldi.
evet.
Hemen siz ekibinizle o davaya bakıyorsunuz.
Tabii. Yani birçok müvekkilimiz var.
Bu bir geçim kapısı aslında bazıları için.
Sizin gibi hani basının önünde olan müvekkillerimiz de var ve çok sayıda yani sosyal medya hesaplarında malumunuz siz burada bir yayın yapıyorsunuz.
Medya önünde olanlar.
Görüşünüzü beğenen vardır, beğenmeyen vardır.
Hmm.
Bunu eleştiri sınırları içerisinde herkes eleştirebilir.
Evet.
Ama bu size karşı hakaret boyutuna ulaşmamalı.
Hmm.
Maalesef ki ulaşıyor. Biz de yani hukukçular olarak da bunun çalışmasını yapıyoruz.
Peki ahaliye ne diyorsunuz? Ya şu an bizi insanlar izliyor. Ya kardeşim şimdi avukat çıkmış diyor ki işte küfür edenler, sizin hakkınızda sosyal medyada ağır konuşanlar şu şu. Hak nedir mesela? Bugün insanların hakkı nedir?
Yapılması gereken kolaycılığa kaçmadan bize hakaret edene karşı aynı minvalde bir hakarete gitmeye gerek yok. Yapılması gereken yargı yoluna gitmek. 1, 2, 3 hapis cezaları ya da tazminatlarla karşılaşıldığı zaman bir set olacaktır.
Çok güzel. Hmm. Hmm.
Ama çoğunlukla toplumda karşılık veriliyor ve bu küfürler, sövmeler silsilesi halinde gidiyor.
Hmm. Hemen hızlanıyor.
Tabii bu toplum böyle kar topu misali bu iş yuvarlana yuvarlana gidiyor. Bunu yapmamak lazım. Yargı yoluna başvurulması gerekiyor. İlk olayda para cezasına çevrilebilir. Hükmün açıklamasının geri bırakılması kararı verilebilir.
Hmm. Hmm.
3 ay sonra yine yapıldığı zaman o hüküm kaldırılır ya da para cezasının ödenmesi zorunlu hale getirilir derken insanlar kendilerine çeki düzen verebilirler.
Evet. Şimdi Emre bakın çok kısa ne olur. Güzel konuşuyorsunuz ama kısa kısa sorular çünkü çok önemli bir konu. Şimdi Emre diyor ki yönetmenim ya şunu bir rica etsem sorabilir misin Sayın Yıldız'a diyor. Şimdi biz toplum olarak bilmiyoruz. Nerede ne dava açacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi sosyal medyada adam başlamış şöyle şöyle sen şusun busun diyor ama bunun kriteri nedir? Yani her şeye dava açılınır mı?
Evet, tabii ki her şeye dava olmaz ama söz konusu eylemin, fiilin niteliğinin suç olması gerekiyor.
Nereye dava açmalıyız? Mesela ana avrat küfrettiği zaman bu çok ağır bir suç değil mi?
Tabii ki yani şimdi
Ben senin bilmem böyle böyle yaparım demek suç, ağır bir suç.
Tahir Sarıkaya olarak yayın yaptınız. Ben altına yorum yaptım. Bu görüşünüze katılmıyorum. Bu şu çerçevede, şu yasa ya da şu görüş, şu felsefi bakış açısından yanlış derim. Bu eleştiridir.
Senden iğreniyorum demek suç mu?
Şimdi iğrenmek kelimesi yani hakaret boyutuna ulaşıyor esasen.
Güzel.
Burada önemli olan şey hakarete varan kişinin kişiliğini rencide eden bütün hususlarla ilgili savcılığa gitmeniz gerekiyor. Yahut bir eylemin ya bu gerçekten hakaret olur mu olmaz mı değerlendirmesini yapamıyorsunuz. Savcılığa başvurun. Savcılık onu değerlendirir. TCK kapsamında suç olur mu olmaz mı? Bunu değerlendirmesini yapar, ona göre bir neticeye gider. Yani burada izin verirseniz şunu belirtmek isterim. Şimdi konumuz esasen sosyal medyada işlenen hakaretlere dair. Burada önemli olan şey teknik anlamda hakaret suçunu burada çok uzun uzadıya anlatıp seyircilerimizi sıkmak istemiyorum ama sosyal medyada yapılan hakaretlerle ilgili bunun ispatı çok önemli bir mevzu. Nasıl ispat edeceğiz?
Evet.
Bir hakaret yapıldı size. Bunu nasıl ispat edeceğiz? Birincisi, size hakaret yapılan sosyal medya sayfasının derhal screenshot'ını almanız gerekiyor.
Anında alacak değil mi? Bakın çok önemli.
Tabii alın. Çünkü saniyeler sonra o silinebiliyor. Hatta hesap kapatılabiliyor. Mümkünse aynı hesabın ana ekranının görüntüsünü de alalım. Bunlar yargılama makamlarının işini kolaylaştırabiliyor. Çünkü size sosyal medyada bir hakaret yapılıyor. Saniyeler sonra biri ya da ben sizi uyarıyorum, diyorum ki hemen bildirin bana. Bakıyoruz. Hesap kapanmış.
Halk çekingen. Bakın Murat Bey güzel konuşuyorsunuz ama bu çekingen halka mesaj verin. Bakın siz bu işinizde iyi yapıyorsunuz. Ben biliyorum. Hani sosyal medyadan size baktım, Google'dan, arama motorlarından. Hani bu tür davalarda tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Ama vatandaş çekingen. Hani vatandaş acaba aman canım avukata kim gidecek, kim dava açacak, aman ne yapıyorsa yapsın diyor.
Evet.
Siz buradan halka bir mesaj verin.
Özellikle bu suç tipi açısından savcılıklara başvurmanın bir bedeli yok. Yani bir asli hukuk mahkemesinde, ticaret mahkemesinde dava açtığınız zaman dava harçları var, dava masrafları var. Herkes de olmayabiliyor. Savcılığa başvurmak paralı değil arkadaşlar. Çok basit basit bir dille söylüyorum.
Ha, söyleyin, söyleyin bunu.
Savcılıklara başvurmak paralı değil. Dilekçeyi yazacaksınız, götürüp evrak kayıttan geçirip savcıya sunacaksınız. Mevzu bu kadar. Bunu avukatınız da çok rahat yapabilir. Avukata bir vekalet vermeye bakar.
Bu mevzumuz, bugünkü mevzumuz sosyal medya hususunda az önce söylediğim yani niteliği itibariyle hakaret suçunu işleyenlerle alakalı olarak savcılık soruşturmasını yapıyor.
Çoğu davayı kazanıyorsunuz değil mi? Hani mağdur olanların çoğu davayı.
Tabii ki hakaret suçu uzlaştırma kapsamında suçlar.
Hmm.
Uzlaştırma kapsamında suçlar. Dolayısıyla ilk eylem gerçekleştiğinde soruşturma makamları sizi uzlaştırma bürosuna sevk ediyor.
Evet.
Uzlaştırma bürosunda karşı tarafla sulh olabilirsiniz. Karşı taraf özür dileyebilir ya da bunun karşılığında belli bir meblağ ödeyebilir.
Evet.
Orada olayı kapatabilirsiniz. Basit dille söylüyorum.
Mesela screenshot'ını alın dediniz az önce. Mesela ama bu tabii devam edin ama bugün Photoshop'lar var mesela.
Oradan devam edeyim, evet. Oradan devam edeyim.
Lütfen.
Şimdi tam nokta orası.
Konuyu kapatalım. Tamam.
Aldınız. Ekran görüntüsünü aldınız. Savcılıklara başvurdunuz. Malum fake hesaplar çok fazla.
Evet.
Herkes ikinci bir sahte hesaplar açıyor.
Benim adıma da açılmış çok. Evet.
Bu durumda ne oluyor? İlgili ekran fotoğrafını savcılıklara sunuyoruz. Öyle bir şahıs yok. Cevabı çıkıyor.
Evet.
Bu sefer önemli olan husus o sosyal mesajın atıldığı, hakaretin yapıldığı sosyal medya hesabının IP numarası.
Hmm. Hmm.
IP numarasının tespitini yapacağız. IP numarasının tespitini yaptıktan sonra internet sağlayıcıları ya da BTK'dan bunun kime ait olduğunu bulacağız.
Evet. Evet.
Bu da diğer bir husus.
Özür diliyorum. Aylin Hanım size diyor ki bakın şu an Instagram'dan sizi de etiketleyenler var bizim Instagram'ımızdan Murat Yıldız olarak. Şimdi ben diyor Murat Bey'e rica ediyorum söyler misiniz Aylin Nil isminde. Ben birine hakaret ve küfür edildiği için siber suçları bürosuna savcılığa gittim ama IP adresini bulamadık deyip sonuç alamadım. Ne yapmam gerekiyor demiş. Avukat Bey'e sorar mısınız diyor. Güzel bir soru.
Tam kaldığımız noktadan geldi soru.
Tamam.
IP adresini bulamadık.
Evet.
Bir de Twitter, Facebook, Instagram gibi hesaplarda zaten bu şirketler kullanıcı bilgilerini vermiyor.
Hmm. Hmm.
Amerikan merkezli bu şirketlerin Türkiye'de ofisleri yok.
Hmm. Hmm.
Aylin Hanım'ın tam sorusuna cevaben.
Lütfen.
Şimdi screenshotlarını niye aldık? Kişinin bilgisi. Ekranda iletişim bilgisinin bazı hanelerine ulaşılabiliyor biliyorsunuz. Tamamı olmuyor, bir kısmı olabiliyor. Bir. İkincisi konum. Üçüncüsü zaman. Bu datalar emniyete veriliyor bizim elde ettiğimiz.
Hmm.
Emniyet bunları kendi datalarıyla karşılaştırıyor.
Hmm.
Oradan kişiye ulaşmaya çalışıyor.
Hmm.
Ama biz hiçbir delil toplamadık. Ya da biz savcılığa başvurduğumuzda zaten bu hesaplar kapatıldı. O zaman elimizde hiçbir data da yok.
Hmm.
Ulaşmamız daha zor. Onun için biz hemen ona ilişkin dataları alalım, telefonumuza kaydedelim.
Bir,
Her şekilde adam buluyorsunuz değil mi siz?
bulunamayabiliyor bazen.
Ama zor bir ihtimal o da.
Yani şimdi kademe kademe söyledim. Birincisi doğru hesapsa, sahte hesap değilse ekran fotoğraflarını aldık, savcılığa başvurduk, savcılık onu buluyor.
Buluyor.
İkincisi başvurduk, sahte hesap, IP'yi bulmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Bulduk, sorun yok.
Hmm.
Basit dille söylüyorum, herkesin anlayabileceği şey.
Tabii tabii.
Bulduk, sorun yok.
Yalın konuşuyorsunuz.
Bulduk, sorun yok. Bulamadık. Elde ettiğimiz ekran görüntüleri, hesabın ana sayfası ve hakaretin yapıldığı DM'den yapılmışsa DM'nin sayfası. Bunları aldık, savcılığa verdik. Emniyet bunların araştırmasını yapıyor. Kendi bünyesinde bulunan datalarla bunları karşılaştırıyor. Karşılıklı bunların istişaresini yaptıktan sonra kişiye ulaşma imkanımız artıyor.
Hmm. Hmm. Evet, çok güzel sorular da geliyor bu arada. Yani siz vatandaşlara şunu diyorsunuz anladığım kadarıyla. Çekinmeyin. Size hakaret ediliyorsa herhangi bir hukukçuya, herhangi bir avukata başvurun. Filmin sonunda mağdursunuz.
Kesinlikle bir defa size yapılan hakarete karşı hakarette bulunmayın.
Hmm. Sakın cevap vermeyin.
Yani birincisi, yine basit dille söylüyorum. Durumu eşitlemeyin.
Tabii tabii doğru.
Bir bir yapmayın.
Doğru söylüyorsunuz.
Savcılıklara gidin, insanlar cezalandırılsın.
Hmm.
Ki bunun önüne geçelim. Yoksa topyekün söven, küfür eden bir toplum haline geleceğiz. Buna gerek yok. Bakın şu anda yaklaşık 82 milyon civarında nüfusumuz var. 44 milyon sosyal medya kullanıcımız var.
Hoy maşallah be. Ülkenin yarısı yani.
Tabii tabii çoluk çocuğuyla düşündüğümüz zaman çok yüksek oran.
Facebook, Twitter, Instagram.
Tabii dolayısıyla bunun önüne geçmemiz için herkes yasal hakkını kullansın. Çok kolay bir dilekçeye bakıyor. Yani 1000 liralar, 10 bin liralar verip dava açma harcı gibi bir şeyle de uğraşmıyorsunuz.
Hmm.
Bununla ilgili en yakın hukukçuya başvurun.
Gidin avukatınıza.
Tabii tabii başvurun ki bunun önüne geçelim. Yani neslimiz geliyor geriden, çocuklarımız geliyor.
Hmm. Doğru söylüyorsunuz. Bakın önemli bir şey.
Bu iş oralara intikal ettiğinde bu oranlar çok daha fazla olacak.
Hmm.
Bunun önüne geçmek için bunları yapmamız gerekiyor.
Peki işte insanlar çok bilgili değil bu konuda ki ben de dahil, ben de çok bilgisizim.
Estağfurullah.
Hani şu anlamda acaba sosyal medyada bize ne yazıldığı zaman bu suçtur ya da değildir. Bakın az önce senden iğreniyorum cümlesi, siz diyorsunuz ki bu bir suç.
Evet.
Hani iğreniyorum demek ki demesi suç. Peki hangi cümleler suç mesela? O cümlelere gelsin.
Ya tabii ki cümle çok. Şimdi hem ailelerimiz, çocuklarımız bizi izliyor, hem RTÜK izliyor.
Tabii.
Burada offside'a düşmeyelim ama şunu söyleyeyim.
Lütfen.
Yargıtay kararları çerçevesinde söyleyeyim.
Eleştiri olabilir, ağır eleştiri olabilir, hakaret olabilir. Şimdi ağır eleştiriye kadar yapabilirsiniz.
Hmm.
Siyasetçilere, sanatçılara, hukukçulara ama hakaret boyutuna geçmesin.
Hmm.
Hakaret boyutuna geçmesin. Geçtiği zaman yani bunun kapsamı çok geniş. Siyasi sebeplerle yapılabilir, dini sebeplerle yapılabilir, kişisel sebeplerle yapılabilir ve %50'sini kapsayan hiç gereksiz bildiğimiz sokak küfürleri çokça yapılıyor. Anlatabildim mi?
Hmm.
Bunlar tabii ki hakaret suçu kapsamında. Hakaret suçu kapsamında ama ağır eleştiriye varana kadar tabii burada şu da var. Yani ifade özgürlüğü, eleştirme özgürlüğünü de kısıtlamamız gerekiyor. Onun için ağır eleştiriye kadar da yapılabilir. Ağır eleştiriye kadar da yapılabilir. Ama hakaret boyutuna geçmemesi lazım. Bu hususta bir sürü kelime söyleyebilirim. Burada söylemem doğru olmaz.
Tabii burada söylemeniz doğru olmaz.
Burada söylemem doğru olmaz. Sizi de zor durumda bırakmak istemem yani.
Son 7 dakikamız kalmış. Devam edelim o zaman. Şeyi konuşsak mı, yargı reformunu? Reformuyla ilgili ya da bunu bitirdiyseniz.
Olur. Bununla ilgili son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi hakaret suçu çok basit nitelikte düzenlenmiş kanunumuzda.
Evet.
Ama sosyal medyada o kadar büyük mecralara, büyük alanlara ulaştı ki bununla ilgili siz az önce özetlediniz aslında ama kesinlikle tüm haklarımızı sonuna kadar kullanalım.
Evet. Evet.
Karşılıklı karşılıklı hakarete gitmeyelim.
Hmm.
Bu önemli.
Yani işte ben de yani güzel konuştunuz ama vatandaş hala diyorum hakkını bilmiyor.
Evet.
Yani benim ne hakkım var? Ben mahkemeye gittiğim zaman acaba bunun ne kadar suç olduğunu çoğu bilmiyor ve çoğu da çekiniyor vatandaşların.
Kesinlikle öyle.
Siz biraz onları, tabii biz burada ekranda bir şey yapıyoruz, hani aslında onlara bir çağrıda bulunuyoruz. Cesur olun. Hani bugün sosyal medyada size hakaret edenler varsa herhangi bir hukukçuya gidin, bir avukatınıza hakkınızı arayın.
Evet.
Bu filmin sonunda da mağdur olan her zaman kazanır.
Bazen şu da yapılıyor. Yani bir özel konuşma, DM'de yapılan bir özel konuşma, bir alacak verecek meselesi ya da kişisel bir ilişki
Neler var mesela? Size ne gibi şeyler geliyor?
konuşuluyor, uzun uzun konuşuluyor. Arada bir tane hakaret nitelikli bir suç, bir söylem geliyor.
Hı.
Kişi bunu herkesin görebileceği yerde ifşa ediyor.
Hı. Evet.
Bu suç mu değil mi? Ya da TCK 132 kapsamına girer mi, girmez mi? Kişilerin arasındaki haberleşmenin ihlaline girer mi, girmez mi?
Hı.
O durumda tartışmalı olmakla birlikte genel yapılan şey, şunu söyleyeyim. Hiçbir konuşmanız yok, sohbetiniz yok. Sosyal medya hesabınızın ya da fotoğrafınızın altına direkt hakareti, tabiri caizse hakareti basıyor.
Hı.
Bunu ifşa etseniz de suç değil.
Değil, değil mi?
Bunu ama
Hı.
Öbür konu Yargıtay'da tartışmalı. Yani sohbet ettiniz, arada bir cümle hakarete kaçtı. Siz de bu sohbetin tamamını ifşa ettiniz. O zaman haberleşmenin ihlaline girebilir. Ona dikkat etmemiz lazım.
Bu çok ince bir detay.
Evet, çok ince bir detay.
Çok yani peki size gelen madem bu konuyla da kapatalım yayınımızı.
Sıkıntı yok. Yani diğer konuya da geçebiliriz.
4 dakikamız var, yok. Size gelen şeylerde mesela ne gibi ilginç şeyler geliyor mesela? Adamlar ne gibi başvurularda bulunuyor?
Yani ilginç olarak şöyle söyleyebilirim.
Müvekkilleriniz.
Yani beddua meselesi zaman zaman gündeme geliyor. Beddua etti, suç olur mu olmaz mı?
Evet.
Hakaret suçunu oluşturur mu oluşturmaz mı? Bununla ilgili çok ilginç bir karar var. Şimdi vatandaşın bir tanesi yargıya gidiyor.
Evet.
Herhangi bir dava, ne davası olduğunu bilmiyorum. Dava aleyhine sonuçlanıyor.
Evet.
Sonra bunu temyiz ediyor. Temyiz edince de yerel mahkeme kararını veren hakime istinaden şunu söylüyor.
Evet.
Siz siz olun, ön yargılı yargılama yapmayın. Siz siz olun, ön yargılı kimsenin geçmişine ön yargılı bakmayın. Bu sizden çıkmazsa çoluğu çocuğunuzdan çıkar.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Bu hatta ona hitaben şunu söylüyor. Allah bilmez Tanrı taparlar diye de söylüyor.
Hmm.
Hakim de bunu şey yapıyor. Savcılıklara bildiriyor bana hakaret etti diye. Yargıtay 4 Ceza Dairesi bir karar veriyor. Bu kararında şöyle diyor. Eleştiri diyor bu. Ağır eleştiri ama hakaret değil.
Hmm.
Yani bizler o görüşte olabiliriz, olamayız. Mesela şey cümlesi çok ağır. Allah bilmez, Tanrı tapar.
Vay be.
Yani bu kimine göre hakaret de olabilir. Yani Yargıtay yarın kararını değişti.
Değil mi? Güzel bir şeye değindiniz.
Tabii tabii Allah bilmez, Tanrı tapar. Şimdi bu ne diyor? Dinsiz mi diyor? İmansız mı diyor? Söylemeyeyim devamını. RTÜK var. Bir sürü şey söyleyebiliyor. Bu kastediyor olabilir burada.
Hmm.
Yargıtay bu ağır eleştiri dedi. Bu ağır eleştiri dedi.
Allah Allah. Çok ilginç. İlk kez duyuyorum.
Ama tabii bu kanunumuzda beddua, hakaret mi değil mi şeklinde bir düzenleme yok. Böyle bir düzenleme yok.
Hmm.
Bunlar yargı kararlarıyla, yorum yoluyla genişleyebilen hususlar. Mesela bu konuda bence işin bazı noktalarında hakarete kaçmış bana sorarsanız hukukçu olarak.
Hukukçu olarak.
Yargıtay o kararı vermiş ama bazı noktalarda ben o görüşte değilim.
Hmm.
Ama bu yargı kararlarıyla evrilebiliyor, düzenlenebiliyor.
Yer kararlarıyla. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Murat Yıldız, hukukçu, avukat, sevgili dostlar, anlattı işte.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Vatandaşlara diyor ki korkmayın, çekinmeyin diyor.
Kesinlikle evet.
Cesur olun diyor. Hakkınızda bir küfür, hakaret, beddua şeyler varsa
Küfüre küfürle değil, küfüre hukuk yoluyla cevap verir.
cevap verin. Yani hakkımız var değil mi?
Şeyimiz bu olabilir. Son sözümüz olur.
Yani son tahlilde.
Tabii tabii tabii. Tabii ya burası bakın anayasa gereğince süremiz kısa biliyorum.
Burası bir hukuk devleti. Her ne kadar işte sizin yayınınızda da yaptık, eleştirilerimiz de olsa adalet sistemine vesaire, ama burası bir hukuk devleti. Savcılıklara başvurmak az önce de belirttiğimiz gibi ücretsiz, gidin başvurun. Karşılıklı hakaret yerine kendinizi strese sokup hakaret edeceğinize dilekçenizi hazırlayıp savcılığa başvurun. Hukuk mahkemeleri uğraşsınlar. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.